Herkese iyi akşamlar. Yine bir cuma akşamı ve piyasa kapandı. Bütün bir hafta boyunca neredeyse piyasada iyi bir an görmek mümkün olmadı bir gün hariç. Orada ciddi bir bankaların tepkisiyle enflasyon rakamı öncesi ciddi bir tepki gördük. Ama genel olarak bugün de dahil olmak üzere hep düştüğümüz bir haftayı geride kapattık. Bugünkü düşüşün sebebi de beklentiyle satın aldığımız hafta içinde o tepkiyi yaratan enflasyon oldu. 2.50 gibi bir enflasyon beklentisi vardı piyasanın ki bizim de dahil olmak üzere ama tabii oldukça üzerine 3.28 gibi bir rakam geldi. Bu bir sapma fakat bir önceki de sapmıştı. Ondan çok daha fazlası bu. Hani ne olacak ki 2,5 beklenirken 3.28 nedir ki denebilir. Fakat tabii hesaplar hep enflasyonun düşüş hızı ve faiz indirimi üzerine kurgulandığı için bu ay yapılacak PPK'da faiz indirimi kararını almak konusunda eğer daha önce Merkez Bankası'nın enflasyonun seyrine göre sıkı duruşumuzu biz ayarlarız ve sıkı duruş politikamıza devam edecek lafı geçerliyse bu ay belki de o her toplantıda beklediğimiz faiz indiriminin olamayacağı bir ay gibi bir görüntü ortaya çıktı. Tabii bankacılık sektöründe direkt bu fiyatlandı. Çünkü bankacılık sektörü faiz düşerken özellikle elde edeceği fonların maliyetini aşağı çekip karlılığını artıracağı hesabı yapılan bir sektörken şimdi eğer faiz indirimleri gecikecekse faiz indirimi bundan sonra bitecek demek değil tabii ki bu şu anki enflasyon, açıklanan enflasyon ama tabii ki beklenen hızda olmayabilir ihtimali bunu fiyatladı piyasa ve özellikle bankalarda ciddi bir satış gördük. Bununla da endeks %2 civarında eksi bir kapanışla haftayı tamamladı. Çünkü bugün cumaydı, hafta sonu vardı ve hafta sonunun belirsizliğini de bu zayıf piyasada açıkçası ne fonlar, ne bireysel yatırımcı ne de yabancı satın almadı. Ayın 30'una kadarki süreçte biz 30 Eylül'e kadar özellikle son 3 günde, 4 günde özellikle kapanışları gördük. Vadeli piyasalarda pozisyonların taşındığını ve kapanış etkisini gördük. Zayıflığın bir sebebi de oydu. Hemen kapanışın ertesinde ayın birinde de tepkiyi yaşadık ama maalesef biraz evvel de söylediğim sebeplerle o tepki kısa kaldı. Satın almamıza sebep olan şey piyasanın da tabii ki sapmasına sebebiyet verdi enflasyon. Önümüzdeki hafta önemli beklenti yaratacak bir gündem maddesi yok. Siyaseten ortamdaki gerginlik hala sürüyor. Orada dönem dönem çıkan hadiseler piyasanın belirleyicisi oluyor.
Çok iyi bir gelişme diye yorumlanacak bir şey olana kadarki süreçte bu gitgelleri belli ki yaşamaya devam edeceğiz. Endeks 11.000 seviyesinin etrafında hala 11.300 ile 10.800 arasında bir sıkışma var. Bunun desteği de 10.600 gibi olur. Ama tabii ki bu dar bölgedeki sıkışma bakıldığı zaman borsa yatırımcısına bir para kazandırmıyor. Çok uzun zamandır taşınan pozisyonlar var. Bunu neredeyse her yayında konuşuyoruz ve o pozisyonlar artıya geçebilmek için de daha yukarıda endekse muhtaç. O daha yukarıdalık artık 13.500 endeksle bile kesilecek gibi de durmuyor. Çok daha üzerinde bir endeks olmalı ki 2 sene boyunca pozisyon taşıyanların elde tuttukları hisselerden zararlarını kompanse edebilmeleri mümkün olsun. Maalesef hala oradan uzağız. Yani bu haftada söyleyecek, üretebilecek iyi bir şey yakalayamadık, olmadı. Önümüzdeki haftada dediğim gibi gündemde çok belirleyici bir hadise yok. Diğer taraftan dünyaya bakıldığında Trump'ın tarifeleri devam ediyor. Geçtiğimiz hafta ilaç ve mobilya sektörü için açıkladığı tarifeler vardı. Bunun bizim sektörlerle sınırlı olsa dahi çok ilişkilendirilecek bir tarafı yoktu açıklanan tarifelerin. Bu sanki daha çok İsveç menşeli modüler mobilya firmaları ve yine daha çok işte İsviçre'de ve Almanya'da ilaç sektörünün daha hakim olduğu düşünülürse Avrupa'da daha çok sanki o tarafı etkileyecek gibi bir hava yarattı gündemde. Nitekim özellikle İsviçre ile tekrar masaya oturup henüz sonucu açıklanmayan tarife toplantıları Amerika'nın başladı. Ve diğer taraftan Amerika'da mevcutta bütçe onaylanamadığı için hükümet kapandı. Şu an kamusal alanda hiçbir şey yürümüyor Amerika'da ve kamu adına çalışanlar da ücretsiz izne çıktı gibi kabul edilebilir. Şu an çalışamıyorlar. Düşünün ki Fed'den gelecek olan datalar dahi açıklanabilmiş değil. Keza diğer dataları açıklamakla yükümlü kamu kurumları da açıklama yapamıyor. Mesela işsizlik datası açıklanabilmiş değil. Ama çok kısa zamanda bu aksaklığın giderilerek açıklanacağına dair yorumlar, açıklamalar var. O taraf bu manada biraz karışık. Piyasalara mani oldu mu bu? Bunun geçici olduğunu düşündüğü için piyasalar çok aldırış etmediler. Diğer taraftan geçtiğimiz haftanın olayı düşmekte olan kriptoların, özellikle Bitcoin'in tekrar bir anda yukarı dönerek 120 bin doları test etmesiydi. Hemen ardından buna ilişkin raporlar geldi. Önce 135 sonra 200 bin dolar çok hızlı gider türünden İyimser raporlar olduğu gibi yine sıkışmanın devam edeceği yönünde raporlar var. Şu anda rapor üretenlerin rapor hızına bakıldığında eskisi kadar çok görmüyoruz. Bir de fikirler birbirinden ayrışarak çok farklı fikirler aynı konuda cereyan edebiliyor. Bu da kafa karışıklığı yaratıyor. Ama asıl olan şey Amerika'da endekslere bakıldığında evet yükselişler hız kesmiş olsa da şu an aşağıda gelmediğini görüyoruz. Bu karışık ortama rağmen Amerika'da endeksler kendini koruyor. Herhalde dünyada parası değer yitirmeye devam eden, borsası hala aşağıda seyreden, enflasyona bakıldığında Arjantin'le şampiyonluğu paylaşan tek ülkeyiz biz. Enflasyonda maalesef evet böyle bir durum var. İki tane ülke dünyanın bütün ülkelerinden ve kendi safında yer alan ülkelerden de ayrılıyor. Çünkü bizim ligimizdeki ülkelerin enflasyonları şu an 9'la 4 arası seyrediyor yıllıkta. Her halükarda bu ulaştığımız seviyede düşmesini beklediğimiz seviye bile şu an son açıklanan rakamla %30-31 aralığı ki bu olursa başarı olacak. Yüksek enflasyon ve tabii dolayısıyla da yüksek faiz, sıkı para politikası görünen o ki şu an rafta ve kalan 3 aylık dönemde de öyle olmaya da devam edecek. Bir taraftan da tabii üretime dair datalar ve üretime ilişkin endişeler var. Bugün çokça piyasada, Twitter'da özellikle geçen havadisler vardı. İşte beyaz eşya sektörüne ilişkin üretimde geçici yavaşlamalar, geçici durmalar söz konusu olabilir, söz konusu oluyor türünden bir sürü dedikodu dolaştırıldı. Keza geçtiğimiz hafta Can Holding soruşturması ile birlikte Ciner grubuna getirilen kayyum kararı ve Turgay Ciner hakkında çıkarılan yakalama kararı sonrasındaki gelişmeler de piyasayı tabii ki etkilemiş durumda. Bu hani hiç etkilemiyor desek, piyasalar buna kayıtsız kalıyor desek çok doğru olmaz. Ve bir taraftan da az evvel söylediğim şekilde geçen haftayı her ne kadar siyaseten yeni havadise geçirmemiş olsak da sürekli oluşan moodda sürekli olarak böyle bir beklentinin hakim olması da ilaveten pozisyon almayı, bırakın uzun vadeli düşünmeyi, kısa vadeli pozisyon almayı bile engelliyor. Hafta sonu ilave gelişmeler olursa takip ediyor olacağız. Bu hafta dediğim gibi daha çok düşen bir haftayı takip ettik. Söylenecek çok da bir şey yok. Pazartesi günü hafta sonu olanları, olabilecekleri ve haftaya ilişkin görüşlerimizi tekrar paylaşıyor olacağız. Herkese olabildiğince iyi bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi günü görüşmek üzere.